Selaaamunaleyküm. Yeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Firi ile uzun zamandır video çekmiyorum.
<laughs> İyiyim.
KokoFiri nasılsın? <laughs>
Bu oğlum ben de hani yumruk vuracak gibi.
Özledin mi beni?
Özledim Mehmet'im de.
Gerçekten.
Vallahi bıttır vızık bayağıdır yoktun. Kavamız da denizde hemen.
yirmi dört saat boyunca Firi ile arabaları takaslayacağız. Sen benim arabama bineceksin, ben senin arabaya.
Ben senin arabayla gezeceğim, bineceğim. Seni benim arabaya bineceğim.
Bin. Sen de benim arabaya istediğini yap, ben de senin arabaya istediğini yapayım.
Ne yap derken adam gibi binelim işte Mehmet.
Ya adam gibi zarar vermeyeceğiz. Kalıcı zarar vermeyiz zaten.
Tamam. Gezeleriz yani buralarda.
Alıyorum kokoreç tezgahının önünde çek arabayı, yeni arabam.
Para kazandık aldık diye.
Aynen, plakayı kapat istersen.
Bir de polis ararsın ha, sana belli olmaz.
Yo, aramam.
Benim arabayı çaldır diye beni katatırır, içeri attırırsın. Sana vallahi belli olmaz.
Arabamın başına bir şey gelirse senden sorumlu. Ben senin arabanın başına da bir şey gelirse benden sorumlu.
Benim arabaya bir şey. Kamera alıyor diyen bunları.
Alıyor. Yani benim arabam sana su ait saatten sonra çarptı kırdı bir şey oldu.
Çekiyor tamam.
Senin araban çarptı kırdı bir şey oldu bende.
Eh, senin araba iki yüz otuz milyar, bizim araba otuz milyar. Ben ne yapayım? Mazotu var değil mi arabanın?
Onu bilemem.
<laughs> Mazotu yok mu?
Ben onu, senin arabada var mı?
Oğlum yar deponun üstüne aldım ha.
Ben onu bilemem.
Le.
Sen tüm sorumlulukları kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Ben de tüm sorumlulukları kabul ediyorum.
Sen de.
Saatten sonra araba senin.
Ama vallahi şş, lüks arabaya binince de.
Yakıştı ha.
Kontak yeri yok ha. Bunu böyle yanımızda tutuyoruz değil mi?
Daha yine start stop'a basacağım.
Oo. Yani sarılı ya. Yağ değişim servisi gelmiş diye ben yağcıya mı götüreceğim bir de sen arabayı? Sorumluluk bende diye.
Yağ değişimi var, mazot yok.
Mazot da yok. Ben bunu...
Periyodik bakım.
Evet öyle ben ya bakım yaptıran bir gün bineceksin arabaya.
Ya da gel bir petrole gidelim. Ben arabalara yakıt kattırayım bir.
Gidelim. Oğlum o da çok büyük lan bu araba. Benim araba ufacık bir şey ya. Bu tank gibi vallahi bakma yanına araba. Oh be. O ne öten? O ne? Benim araba ötmüyor. Dit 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 bir kendi başına ötüyor. Lan bunun koltuk ısıtması falan kapalı değil mi? Açık olur da ataş gibi vallahi götümüz yanar falan ha. Sonra ben iki gün varım. Hemen arabayı bir götüreyim güzelce bir yıkattırayım. Ondan sonra güzelce boya badana bir şeyler yaptırsam bakayım hemen arabaya. Her şey serbest değil mi? İyi veya kötü. yedi sekiz kişi binip de gezsem mi?
elli elli katıyorum arabama, verdiğim gibi alırım. Yarın aynı bu saatlerde yirmi dört saat iftardan önce bizim evin önünde buluşuyoruz.
Sizin eve mi geleceğiz?
Kokofiri'ye geçmiş olsun. Onu güzelce gönülledik, ayıkmadı bence. Hadi görüşürüz.
Allah Allah. Arabayı verdi, dikkat et.
Ben diyorum ki gideyim arabayı bırakayım. Yarın hazırlasınlar, yarın alayım geleyim.
Bu hareketleri kendiniz anasata demen, denemen, boş yolda deneyin. Roket roket.
Umarım izlerken eğlenirsiniz. Ben şu anda keyif alıyorum. Bakalım Firi nasıl tepki verecek. Ben güzel olacağına inanıyorum. Arkadaşlar şu süreçte keyfimiz yok gibi gelebilir ya da videolar izlenmiyor. Size bu şekilde yansıyor olabilir. Daha iyi yerlere gelmemizi istiyorsanız ya da keyif alıyorsanız videoyu beğenmeniz yeterli. Ben uğraşıyorum. Uğraştığımı düşünüyorsanız beğenmeniz yeterli. KokoFiri pembe arabasına ya da turuncu da olabilir, bilmiyorum. Şu an gidince ne hangi renk kaplama var onu göreceğiz. Ne tepki verecek merak ediyorum bacanam. Sonrasında da diyorum ki babamın arabaya kaplama maplama değil, büyük bir projem var, sadece bekleyin.
Arkadaşlar merhaba. Mehmet'le arabayı değiştik. Araba bir başka, roket gibi. Biz de Yasak ama denize geldik. Şöyle arabayı kuma soksam batar mıyız batmaz mıyız? Arabanın gücünü bir de burada mı denesek diye. Az bir şey katsam bir. İş başa düştü. Araba çakıldı. Bereket tahta bulduk oradan bir yerden. Ana sattım ne oldu böyle lan? Oğlum eve de gidemeyeceğiz böyle lan. Kaldıralım baba. Hah, kirikomuz var ya. Yavaş güzelce altına var ya tekerin taş koyalım. Ondan sonra de araba var çıkar bence. Hadi ben ailem benim. Arkadaş bu neymiş bu? Offroad sanırsın. Ben neyine geldim de arabayı buraya attın. Senin neyine gerek? Onu tanı. <laughs> Arabayı gömdürdük. Akşam oldu, hava karardı gitti. Biz ta buralarda bekleyiz lan.
Firi'nin de araba giriyor. Şu anda
Biri Passat'la Koku da gelecek herhalde.
Firi Passat'la şeymiş. yedi sekiz kişiyi Passat'a bindirecekmiş falan filan.
Melek yolundaydı az önce canlı yayın yaptı.
Aykırı renk pembe, tamam mı? Pembe ağırlıklı. İstediğin tüm kullanabileceğin cırt renkleri kullan, tamam mı? Palyaço, tamam mı? Yapabildiğin en saçma renkleri yap. Tavanda dört beş ayrı renk. Burada dört beş. Kokoş Firi yaz bir de kanka, tamam mı? Şu anda Firi'nin arabayı bıraktık geldik arkadaşlar ve bir Opel Corsa verdiler bize. Yarın bununla geleceğiz. Bu sefer bu da yazılımlıymış. Yazılımlı olunca ne oluyor bilmiyorum ama ikiden üçe atarken falan filan dikkat et dediler. Ananı satayım, bunda yakıt yok. Aile arattırıyor bizi. Çekici var mı diye Kundu'ya gitmiş. Firi'nin böyle bir şey yapacağını ben <laughs> düşünmemiştim. Şakanın içinde şaka mı yiyoruz? Kim bilir ne yaptı. Harbi bu var ya, dağ bayıra sürmüştür arabayı. Cidden yapar. Cidden yapar.
Mehmet!
Neredesiniz?
Oğlum arabayı şey, onun yanına gelem dedim. Deniz kenarına araba takıldı kaldı buraya. Ne edeceğiz buna?
Bu harbiden arabaya götürmüşler, ne yapıyorsun?
Oğlum araba gitme lan.
Bas bakayım. Harbi gitmiyor araba. Şuna bak, arabayı nerede sürüyor?
Lan araba kaldı burada.
Nerede sürüyor arabayı?
Futbollardan gelecek biri Mehmet'im. İftara yetişmemiz lazım. Yoksa arabayı koyup geçeceğim burada lan.
Firi! Yapma. Bak ben senin arabana bir şey yapmıyorum. Adam gibi takas olsun.
Tamam ben ne bileyim, benim arabadan tekeri kuvvetli dedim. Jantı yeni değiştirdin dedim. E, geldik buraya deniz kenarına yasak vardı. Hadi dedim havaalan burnum tıkandı.
Sen nasıl bir adam oldun ya?
Oğlum ulan nereye gideceğim ben bilemedim. Ya birini arayacağım gelsin beni buradan götürsün araba kahveyi.
Abi araba. Arkadaşlar arabayı gitmiş arada kumda biniyor traktör gibi. Nail bir altı e, Opel Corsa hoşuna gider mi Firi'nin?
Gider gider sever Mehmet. Araba çıkmaz hemen o ben hoşuna gidersin.
Hadi arabamı yarın sağ salim getir, öpüyorum, ben iftara yetişeceğim. Be araba. Birader ben görmek istemiyorum. Yarın arabamı sağ salim getirir.
Oğlum sen arabayı iyi süspansiyon istemiyor musun? Burada kaldı arkadaşlar.
Bak eğir taktım diyor araba. Görüşürüz birader. Buradan tüm Corsacı tayfaya selamlar. Arkadaşlar an itibariyle Firi'nin arabasını göreceğiz. Ben bilmiyorum nasıl oldu. Geliyoruz.
Hop biri top. Ben ama bir şey diyeceğim.
Şunlara bak.
Ben ben bunu götüremem.
Ben götürürüm.
Tamam valla bunu sen de götürelim. Ama bir şey diyeceğim. Totoş Firi, Firi boz. Firi Totoş.
Biraz.
Firi at sucukları, Firi burger. Bunu birinin arabaya zarar vermiyor değil mi?
Yok yok, kesinlikle.
Gel.
Ayrıntıya bakar mısın bir?
Firi bence buna binmek ister.
Kesin biner.
Ya sadece şunu çıkartalım bunu.
Hayır lütfen. Hiçbir şey kalmaz.
Top bir yazmasın.
Hayır. Hayır kalsın.
Üzülür.
Hayır.
Binmez, hiç binmez.
Binmesin abi. Ben binerim.
Binmez. Top bir yazarsak binmez.
Tamam şunu alalım o zaman sadece. Hop bir olsun.
Hop biri hop biri hop biri hop biri, tamam. Aynen. Çok güzel olmuş gerçekten. Babamın arabasını pembeye kaplatmıştım. Bu kadar güzel olmamıştı. Yemin ederim çok güzel. Ananı sikeyim.
Cinayet.
Bu gerçekten çok güzel oldu. Firi benim arabayı ee, şeye koymuş. Ne bileyim, beni görüntülü aradığında da sizler de gördünüz. Arabayı çakmış. Yemin ederim kaşındı. Ben bunu hak ettiğini düşünüyorum. Sabırsızlanıyorum Firi'yi arabasıyla buluşturmak için. Ama Firi buraya gelip çıkartmak isterse çıkartmıyoruz abi. Direkt şimdi bizim evin önüne gidiyoruz.
Tamam.
Firi gelecek zaten oraya. Hatta Firi'yi bir arayalım babamın yanında.
Oğlum evet sen iftara kadar vakit var dedin. Sağdan
Birader iftarda iftara kadar vakit var. İftardan önce aldık arabayı. İftardan önce getir arabamı.
La getireceğim dur lan bir. Tamam bekle sen evde sağa sola gitme.
Arkadaşlar direkt bizim eve geçiyoruz ve Firi'yi bekleyeceğiz. Firi arabayı evin önüne koyalım. Sağa sola saklanalım ve gelsin görsün, <laughs> sadece bunu istiyorum. Nasıl gözüküyor? Süper. Oğlum herkes gülüyor. <laughs> Ben bu arabayı eve götürürüm. Ne bunları söktürmeye ne buna binmeye, bizim evin önünden asla bu arabayla hareket etmem. Firi gelmek üzere, hemen arabanın üstünü brandayla örtmem lazım. Çok sevinecek. Kapatsın ki yolu görmesin. Ben benim beklediğimden çok daha güzel olmuş. Düz pembe olsaydı binilmezdi ama benim tahminimce Firi bu arabaya binecek.
Vallahi çok güzel olmuş. Tam Firi'ye yakışmış. <laughs> Dört dörtlük bir araba olmuş.
Tamam böyle dur. Böyle dursun. Önce benim arabaya bir inceleyelim. Abdullah Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Eh, kapıyı da açalım. Yağmur yok, güneş yok, benim arabayı üstünü örttünüz.
<laughs> Sen gel gel. Benim arabaya bir şey yaptırdın mı?
Yaptırdım arabayı komple yıkat temiz ettirdim.
Hadi. Sen önce yaptırdıklarını söyle.
Arabayı dün çaktırdık Mehmet kuma. Sonra gittik adam akıllı tertemiz buz gibi yaptırdım.
Pide de almış lan bize.
Pide de mi aldın?
Yemek geldi oğlum. Aramız işi ekmek yemez kendimiz.
Yemek de mi yiyeceksin?
Yiyeceğim tabi.
Dur lan aman dur.
Arabanın bagajını bak tertemiz yaptı bura.
Lan o malzemeler kodlar değil mi?
Bak bir sürü aynı oyun doluymuş. Bunlar var adam tek tek toparladı.
Tamam, teşekkür ederim. Başka ne yaptırdın?
Ne ettireceğim, cam suyu yokmuş. Sinyal verip duruyor cam suyu. Yağ değiştiremedim. Ben beş yüz altı yüz milyon para yok veremem ben.
Ben senin arabanı bakım yaptırdım.
Daha geçen hafta bakım yaptı ya adam komple pasta cila çektirdi ya biz.
Tamam. Yeni jant taktırdım. Yeni direksiyon kılıfı yaptırdım. Kaplattırdım güzelce. Arabanı benim arabam gibi olsun diye simsiyah kaplattırdım. Ben sadece bunları mı yaptırdım Firi? Bir yağ kattıramadın mı?
Evet biz arabayı sana kaplat diye mi verdik biz? Hemen
Arabayı bozduysan, arıza varsa bilmem birader.
sen bizim arabayı ne ettin Mehmet? Sen onu sor.
Ben senin arabana bakım yaptırdım. Senin arabanı gençleştirdim kardeşim.
Ne bakım? Ben sen arabaya bakım yap dedim Mehmetciğim.
Şimdi dokunmuyorsun arabaya, tamam mı? Şuraya geç. <laughs> Öncelikle yorumlarınızı alalım. Sence arabana neler oldu?
Ne bileyim Mehmet ben ne oldun arabaya?
Abi neler yaptırdık? Direksiyon.
Direksiyon var, kaplaması bilmem ne, her şey çok güzel oldu bence.
Evet, araba kaç modeldi?
iki bin üç.
Artık iki bin on üç. Evet.
Allah o kadar gelişti.
<laughs>
Abi saçlı adam vardı kesti yakışıklı oldu bu da sen de gaz verme dur bakalım.
İyi.
Bir bir üzülebileceğim bir şey var artık, e, markan KokoFiri değil Kokoş Firi falan olmuş olabilir.
Niye olabilir oğlum, ne olmayacak?
Bir oynaşmışım bırak arabayı düzgünce getirdim benim arabayı düzgünce getirdim.
Vallahi ben sabırsızlanıyorum, açalım ben.
Sabırsızlanıyor musun? Evet, ben açmayı ikinize veriyorum o zaman. Açalım. Firi açsın. Bu Firi açsın. Önden bir şunu açalım.
Oğlum güzel olmuş lan.
Bu ne oğlum Mehmet ya?
Lan vallahi güzel olmuş ha.
Oğlum bu ne ya? Firi tost hoş falan.
O da şu olmamış hem de.
O da biz sana bundan verdik arabayı.
Nasıl?
Sök lan bunu bile nereden sökülürse götür bunu söktür böyle gezmeme köyün içinde.
Sökülmüyor, sökülmüyor.
Ya aksının, aksının günü.
Bir şey diyeceğim. Tüm dükkanlar kapalı, sokağa çıkma yasağı var, buna bineceksin.
Oğlum böyle köyde adam gezer mi? O ne lan böyle lan?
Bak Aksu'nun gülü.
Ay anam.
Ot ot.
Her yere yazdırmış bunu. Yazıyı bari söktür lan bunu oğlum böyle arabaya biner lan. Oğlum boyayı çizer bozar lan bu böyle şey yapılır. Ben senin arabana yaptırdım mı lan?
Sen benim arabamı kumda kazıtırken, traktör gibi binerken iyiydi.
Aksu'nun gülüyor hop hop firi hop firi yazmış. Ana bunları ben böyle mi verdim arabayı lan? Sarıların firi yok bilmem ar.
Firi at sucukları. Firi burger. Sen bir markasın oğlum artık.
Böyle marka var sikerim senin markanı şimdi amına kodumu yalakası.
Baksana Red Bull, Red Bull, Red Bull renkleri yaptım. Red Bull'a kafa tutacaksın. Ne diyorsun?
Ne Red Bull'u ya? Sen bari uy uyumasana bu yalakaya.
Otoş götür
Gel daha burası var.
Ben binmem evet bu arabaya.
O iyi olmaz.
Bu araba benim arabana biner giderim, araba kalır.
Daha burası var.
Baksana totoş.
Totoş firi, firi boz.
Oğlum buna gezme bile Mehmet. Götür bunu hemen söktür, nereye söktüreceksin.
Sökülmüyor.
Ben buna böyle binemem.
Nasıl binemem?
Köyün içinde böyle adam mı gezer? Totoş motoş.
Bir bin bakalım yakışacak mı?
Ben binemem evet. Ben arabayla giderim.
Gel bir bin. Bak göz yaptırdım. Bak göz yaptırdım göz.
Lan ne gözüne kulağa, ben sana göz mü yaptır dedim arabanı.
Bak göz yap.
Evet sana var ha. Uğur'da kuzu yamadı demez de ben senin hırlı bir bok olduğunu bilmedim.
Çok güzel oldu. Biraderim çok güzel oldu. Sen benim tanıdığım Firi bu arabaya biner.
Böyle değil mi?
Evet.
Siktirin gidin lan.
Gel beraber kahvenin önünden gezelim.
Vallahi
Hayır hayır öyle
Gel.
bak.
gidelim.
Gel beraber gezelim.
Vallahi gezelim. Bir şey gidelim hadi.
Herkese halkı selamlayalım.
Demek öyle rezil edecek beni lan.
Lan güzel olmuş lan.
Sen kendin bin o zaman, sen bin.
Güzel değil mi?
Ha.
Benimki böyle değil ki, benimki sade pembeydi.
Sen bin benim arabaya, değişelim iki gün senin arabayla. Ben böyle şey sevmem ha.
Ne kalemle mi yazıldı bu, nasıl silinsin birader?
Bilmem ne çıkartacaksın, götür hemen çıkarttır bunu. Boyayı da kaldıracağım böyle şeylerle. Fıttır vızlık iş yapılır mı?
Sana, sana arabasının boyası eski.
Ne eskisi
Boyayı
Bahane,
amına kodum.
söktürürsün ha.
bahane arıyorsun değil mi?
Oğlum arabanın üstüne yağmur damlası düştü mü kayıp gidiyordum, bu olmaz.
Benim tanıdığım Firi bu arabayla gezer.
Ben gezemem evet. Kara değilim ben. Totoş motoş filoş götoş.
Bir şey diyeceğim. Bak.
Neler geldik arabayı nelere gittik, adam akıllı bindik geldik, yaptı işe bak.
Sen hayır gitmişsin arabayı çakmışsın.
Bakacağım ben arabaya ta, dur bakalım.
Araba bitti, anahtarlar takas.
Nerede takas? Arabanın anahtarı cebimde otur, vermem ki.
İftar geliyor, söz verdik.
Böyle mi olacaktı lan bu?
Neyi böyle mi olacaktı?
Yamalı eşek gibi ben nereye gideceğim?
Ne nereye gidiyorsun? Sokağa çıkma.
Evin önüne böyle babam nereden geldi böyle arabam olur derler söver lan. Hadi sikerim sen babanı.
Ne? Babana bunu söyleyeceğiz.
Değiştir bu aman bir şey söyleme, git arabanı söktür nereye yaptırıyorsan.
Sen var ya ne içeceğim biliyor musun?
Sökmez, sökülmez.
Lan bu var, sen şey etme bunu, bozma. Tam kara arabası olmuş sen.
Bu arama...
Sen var ya kestir. Arabayı bozma, böyle devam edelim.
Anahtarı ver.
Bak anahtarı anahtarı bu arabayı ben bilmem ne.
Anahtarı ver.
Ben benim arabayı bilmem Mehmet, ben böyle iyiyim.
Şikayet ederim şu saatten sonra benim arabamı bindim, direkt ararım polis arabamı çaldı diye.
Abi bunu sökün bak bir. Vallahi sökün böyle binilmez bizim köy içinde. Gel bunu var ya yanlış, bu ne öyle araba mı öyle?
Alacak endel ha.
Pembe oldu araba diye. Oğlum üzülmem, böyle araba mı olur lan? Orada biri görecek köyün içinde böyle araba mı olur?
Kim görecek?
Bu iyice tenekeli götü başı dağıttı karı gibi diyecek.
Zaten değiller öyle. Götü kalktı değillerdi.
Vallahi bir bu var ya.
Kim diyor? Kim diyor?
Mahallede.
Oğlum ben
Ne diyorlar?
Firin götü kalktı değiller.
vallahi bu çocuk yok ya, yemin olsun.
Yine bir de bunu görecekler.
Elim yüzümü yıkayayım ben a**ım kendime gelemem. Yani senin şeyin arabanı vallahi amına koydum ki. Ben arabayı bundan geldim ben sana. Oğlum bu var ya böyle video video diye arabayı mahvetmiş bak.
Yazılar olmasa çok güzel bence, ben beğendim.
Oğlum pembe olur mu araba?
Ben
Erkek arabası pembe mi olur?
ne yapıyorsun? Ne yapacaksın?
Yasak yasak. Yasak var. Oğlum vallahi.
Passat'a mı atacaksın?
Gerçekten binilir ama.
Arabaları değişiyoruz Çekil abi. Şimdi araba değişiyoruz.
Boyadım Mehmet arabanı. Bu boya da çıkmayacak. Sanayiye gittim. Ben sen arabanı boyamadan getirdim. Yok mu başka lan?
Var orada.
Getir lan getir.
Ne boyası bu?
Ben bilmem sanayiden boyacıya gittim.
Abi mesela adam ne dedi sana? Adam ne dedi?
Ben yapma dedim ben ona, o beni dinlemedi. Bak ne oluyormuş. Bakın Mehmet'in surat ifadesine bakın bir. Ben ne algızıyorum bak ben be.
<laughs>
Oğlum ben de boya getir hepsini.
Evet bu da yapmacı adı. Seni yapıcı yaptı bak. O arabanın
Boya Mehmet bu özel bir.
Bak sıkıyor bir şeyler. Ne bu, ketçap mı döküyor?
Ne ketçap oğlum? Bu boya çıkmayacak.
Ne yazıyorsun lan?
Göt yazacağım Mehmet'e de. Ben brandacıya uğrayıp da Mehmet'in adına şurada şey yazı yazdırmadım. Mehmet'in yaptığı işe bak. Yani araban inşallah kalır da üstünde boya benim araba gibi olur seninki de böyle. İleş gibi.
Tamam tamam. Tamam lan.
Niye tamam mı? O benim arabayı komple yaptırmış. Ha Mehmet su tutma acık kuruyacak adam onu söyledi.
Ben seni yapıyorum. Seni yıkarım, seni yıkarım bak. Bırak.
Islatırım ben de seni ıslatırım Mehmet.
Hayır bak.
Tutma lan suyu.
Hayır. Bak dur
Çıkma valla.
Tutma oğlum arabayı.
dur, çıkmıyor, çıkmıyor zaten.
Çıkma lan. Çıkmazsa çıkmasın oğlum bırak tutma suyu.
Bakayım çıkmıyor.
Akıtma akıtma.
Bırak.
Kapatın suyu suyu kapatın. Hortum satsa hortum ben.
Suyu bırak. Ya bak dur ıslatacağım.
Ben de ıslatırım sen de ıslatırsın. İkimiz de ıslatırız.
Ya bu delirmiş ama.
Islatırım bana arabayı niye böyle yaptırdın? Arabaya gitmiş boyatmış da kapatın suyu böyle kalsın arabası kurusun da aklı başına kalsın. Yaman eşek gibi geçsen de git yeniden boyattır. Benimki çıksın da seninki kalsın inşallah. Ya bu da koşu kestir mestir deyip duruyor s*** diye ya.
Gel.
Öyle.
Gel bir köyde bir gezelim gelelim. Ben süreyim. Plakaları çıkar senin, köyde bir gezelim.
Oğlum Firi yazıyor her yerde. Firi plakayı soksan ne oluyor? Adam biliyor benim arabayı herkes.
Gel bir kahvenin önünden bir geçelim lan.
Geçelim Mehmet hadi. Bin, bin Mehmet al gel arabayı Mehmet.
Hadi. Tamam. Hadi bin gidelim.
Pişirin biriniz ya.
Sen sür, sen sür.
Gelin gibi lale evi kalmış ha.
Yeni gelin arabası. Lan annem beğendi arabanı.
Hava diyeceğim böyle kara arabası gibi böyle arabam ol gözü sen, sen var etme.
Ya diğer gelsen böyle araba bulamazsın. Gelin arabası hiç bozma.
Dur abi sen de böyle adamı gezer cadiyenin içine köyün içine böyle.
Cafcaflı.
Hani gerçekten güzel olmamış mı?
Vallahi cafcaflı.
Dur galiba hadi sen kalbin tem bileyim böyle kar gibi gezelim burada köyde.
Sana bence sana yakışan renkler bunlar.
Yine arabaya yürü nere rengine başlarım senin ha.
Hadi binelim, binelim de gidelim bakalım. Gezelim, köylünün tepkisini bir görelim.
Ama bere kandı.
Ya.
<laughs>
El bilmesin.
Oğlum sen bir şey yok tanısınlar lan.
Tanısınlar oğlum, ne olacak?
Oğlum tanısın da.
Kahvenin önüne bir gidip durmaz mısın bununla?
Oğlum böyle durulur mu? Araba totoş götoş yazıyor ya. Bu araba çıkıyor.
Bir hızlıca git de ezan okunacak hadi.
Savinge ne anlar arabadan?
Safiye Firi'nin arabası nasıl olmuş?
Harika olmuş harika.
Aa, Savinge bir sen var etme Savinge.
Gençlik.
Gördün mü?
Bak herkes beğeniyor.
Savinge de gaz geliyor harika olmuş.
Bak dur. Birader nasıl olmuş araba?
Lan hani böyle arabam var git lan hadi gazlaş.
on numara. Dur.
Oğlum arabayı bir
Muharrem nasıl olmuş araba?
On numara Totoş film alemi teksin.
boyamışlar buna bak.
<laughs> Bak insanlar fotoğraf çekiyor.
Siktir amına. Evet paylaşma lan çekme lan Mehmet.
Bak. Bak.
Oğlum bizi rezil ettin reklamı.
Akşam Koko'nun dükkanında görüşürüz. KokoFiri, o bir marka, herkes fotoğrafını çekiyor.
Oğlum atma lan internete.
<laughs>
Kimse yoktu soğukta görüyor musun ya?
Bak araban so
Oğlum bir dur bir ya. Allah Allah.
Oğlum gene, gene fotoğraf çekiyor bak.
Oğlum böyle adam mı geçer?
İnsanlar sokağa döktü. Şöyle git köyün içine git, soralım millete. Selamünaleyküm. Nasıl Firi'nin yeni arabayı beğendiniz mi? <laughs> O bir mafya.
Böyle işim olur. Amına koydum. Totoş bir yazıyor.
Harbi nasıl olmuş araba?
Oğlum uyumam Mehmet'in kafasına amına koydum onu.
Niye oğlum Mehmet ayarladım
On.
Ben
Oğlum bu,
adamları.
bir şey demiyorum.
o adamları sen mi tuttun burada ya?
Hayır bak herkesi soruyoruz.
Durun da ben size soru soracağım diye.
Bak dur dur bizim Azat abi. Abi Firi'nin araba nasıl olmuş?
Aman gözü seveyim sen.
Süper.
<laughs> Yürü.
Gel Allah'ın seversen.
Yürü.
Süper diye.
Soner abi Firi'nin araba nasıl?
Ulan bırak abi böyle arabamı gözü seveyim bunlar. Yapma yanarız.
<laughs> Ben diyorum ki bu araba
Ha, sen var bir şey deme. Amına kodum ben sen bir bekle bir ben bir taksi ver sen arabayı al vereceksin. O zaman sen kendi arabanı al tanıyamıyorsun gör.
tamam bir dahakine bir hafta takaslayalım.
Bir görürsün bir sen var sen s**erim senin şeyini yarrak. Bir de ben bunun arabaya bineceğim ne olursa bir tane alacağım ben sen oğlum.
Çok güzel oldu. Abi gerçekten nasıl?
Biri taş.
Firiton yeni marka.
Ya bari bunları nereden yazdırıyorsun?
Firisiz.
Hani boyadıyorsun da arabayı.
Bak lan Süleyman amca çek lastik süzülüyor. Firi'nin araba nasıl?
Süleyman sen böyle araba gördün Süleyman abi hiç. Görmedik ben ilk defa görüyorum.
Silelim.
Rengi neyse gezeyim de bu yazı totoş götoş yazılır mı?
Bunları sileriz kanka. Bunları çıkartırız.
Ben bundan sonra sen arabayı ne yapıyorum? Sen bir izle beni gör bir.
Bunlar iftar saati geliyor, tam eve gideceğiz zaten artık. Yoruldum bu video için, gerçekten uğraştım. İki gündür burada uğraşıyorum.
Anam aradım olsun belli olur kafam ağrı çöktü. Yemin ediyorum ağrı çöktü kafam ağrıyor bunun yüzünden.
Hoşuna gitti mi? Bu bence güzel.
Adamlar bak.
Tamam götür şu şu silelim binelim.
Ha, binelim öyle biner öyle binerim.
Evet.
İşte babanı.
Bineceğiz. O tarz bineceğiz arabaya. iki üç gün daha bineceğiz. Firi'ye hediye diye düşünüyorum bunu. Beğendin mi kardeşim?
E beğenmem mi ha? Hasta oldum ben kafam ağrı çöktü.
Videoyu izlerken keyif aldıysanız beğenmeyi unutmayın.
Likelayın arkadaşlar beni.
O toşu götoşu sildirsin bilsin.
<laughs> Ben bir bakan bir içime sinerse binerim yoksa.
Aynen. Sen ne diyorsun? Sizler de tepkilerinizi aşağıda belli edin arkadaşlar. Herkese hayırlı iftarlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Firicim el salla, bir de kamerayı öpsene. Kamerayı öp.
Ne öpeceğim?
Yakın yakından öp.
Lan böyle öpemem ben dur bir.
Öp öp öp.
Lan dur bir. Kameraya kocam.